Düşünmek. Maide 6. Bugün konumuz abdest ayeti diye ünlenmiş Maide 6. ayet. Ayeti detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz için tahminen 7-8 dakika süren 3-4 video sunumdan oluşacaktır. Kur'an'da bugün kılınan namazın zerresi bile olmadığının farkına vardıktan sonra şu soru çıktı karşımıza. Madem namaz yok, salat var ve salat vahiy aktarımı, vahiy ile bağ kurmak ve hayatında uygulamak, o zaman abdest niye var? Siz salat yaparken abdest mi alıyorsunuz? Bu sorular oldukça haklı ve cevaplanması elzem sorulardır. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin salat için koşulu Maide 6. ayettir. Salata kalktığın zaman diyerek yapacaklarını sıralıyor. Yani salatın olmazsa olmazı Maide 6. ayeti yapmaktır. Peki Maide 6. ayet abdest ayeti midir? Gerçekten el yüz yıkama ve vücut temizliği midir? Bu soruyu cevaplamadan önce şunu iyi bilmemiz lazım. Kitabın dili edebi anlatımlıdır. Sanatsal anlatım türünde kelimeler sadece düz anlamlarıyla değil, aynı zamanda yan anlamları, çağrışımları, ses değerleri ve imgelerle de zenginleşerek kullanılır. Kitapta kinaye, mecaz anlam ve intak sanatlı anlatım oldukça fazladır. Örnekleyelim, havada kalmasın. Kaf 30. ayet. O gün cehenneme doldun mu deriz, o da daha yok mu der. Cehennem konuşur mu hiç? Elbette konuşmaz. Burada sizde oluşacak mana cehennemin hızlı bir tüketici, azap verici olduğu ve Allah'ın emir ve yasaklarına uymazsak cehenneme meze olacağımızdır. Ve bu anlatım intak sanatıyla, yani kişileştirme sanatıyla yapılmıştır. Şimdi Maide 6. ayeti ayrıntılı bir şekilde kelime kelime Kur'an dışına çıkmadan inceleyelim. Ya eyyühellezine amenü. Ey iman edenler. Soru: iman ne demek? İman, inanmak, güvenmek, güvende olmak demektir. Bir konuya taraftar olmak değildir. Bunu da örnekleyelim. Adama soruyoruz. Allah'a iman ediyor musun? Elhamdülillah diyor. Okey. İkinci soru. Allah'ın 6236 mesajından kaç tanesini okudun? Bir tanesini okudun mu? Yok ama çok seviyorum diyor. Bu iman etmek değil, taraftar olmaktır. İman etmek, inanmak bilgiyle olur. Delil ve ispat ister. Maide 6. ayet iman edenlere sesleniyor. Yani eğer iman etmiyorsanız, yani bir taraftarsanız video sunumun devamını izlemeyebilirsiniz. İza kumtun ile salati. Öğretilen din Namaza kalkacağınız zaman diye çevirmişler. Bu cümleye sunumda özellikle iki çarpı işareti koydum. Çünkü bu çeviride iki hata var. 1. Salat namaz değil ki bu cümleye CC takıları ekleyemezsin. Araştırılan dilindeki çeviri şöyle olmalıdır. Salata kalktığınız zaman. Şimdi bu CC eki nedir inceleyelim. Eğer kelime iza yukimi olarak gelseydi kalkacağınız zaman diye olurdu. Fakat ayet iza kumtum olarak geliyor. Yani fiilin içinde bulunma halindeki zamandan bahsediyor. Peki neden çeviriye CC ekliyorlar? Neden kalkacağınız diye çeviriyorlar? Eğer CC eklemezlerse salat kelimesine verdikleri namaz anlamı taca çıkıyor. Bakın birlikte manayı namaz olarak düşünelim. Çeviri namaza kalktığınızda, durduğunuzda, yani zamansal olarak bahsedilen T anı imamın arkasında yerinizi aldığınız zaman, işte o an git abdest al. Yani ayetin anlamı namazı bırak, abdestini almaya gite dönüşüyor. Bunu şuna benzetebiliriz. Yemek yiyeceğin zaman elini yıka cümlesi mantıklıdır. CC eklenmiş hali mantıklıdır. Fakat yemek yediğin zaman elini yıka cümlesi yemekteyken, yani ailecek oturmuşsunuz, sofradasınız. O T anında bırakın sofrayı, el yüz yıkamaya gidin. Görüldüğü üzere CC olmayınca durum Türkçe'de mantıksızlaşıyor. Böyle bir durum oluşmasın diye gerçek metinde olmayan CC'yi çeviriye ekleyerek namaza kalkacağınız zaman diye çeviriyorlar. Böylece Allah'ın emrettiği salatı namaza eviriyorlar. Kumtum, ikame, kıyam, kıvam, bir kıvama gelme hali. Arkadaşlar bu kelime Maide 6. ayetin manasal özetidir. Yani namaza kalkış değil, aklın bir kıvama gelmesi, tüm benlik ile hazır olma hali. Yani az önce bahsettiğim T anı kıvama geldiğin an. Bunu iki örnekle açıklayalım. 1. Çarşıya gittiğin zaman beni ara. Bu bir zaman verme cümlesidir. Fakat bilgi olarak verilen T anı 24 saatin içinde net bir yeri yok. T anının bulunduğu yer koşula bağlı. Arama yapılacak zaman kişinin çarşıda bulunduğu zaman, eylemin içinde bulunma hali. Kumtum bize ne anlatıyor? İkinci örnek. Çok haylaz, hayta bir öğrencisin. Fakat bir gün bir şeylerin yanlış gittiğini, böyle devam etmemen gerektiğini, okuyarak kariyer yapmanın değerli olduğunu anladın ve tüm samimiyetinle bu yola baş koydun. İşte bu halin kumtun oldu. Artık bir kıvama geldin. Karşılaşacağın zorlukları biliyorsun fakat artık sen yönelimini değiştirdin. Artık gücünü, enerjini, zekanı bu yönde kullanıyorsun. Ve bu yolda gerekirse haylaz arkadaşlarını da Bırakmayı göze aldın. İşte bu kıvam anı az önce bahsettiğim 24 saatin içinde yeri belli olmayan T anın. Faksilu, vecüeküm ve eydiyeküm. Ayette önce yüz sonra el yıkama geçiyor. Eğer bu ayeti fiziki bir anlatım yani abdest alma olarak düşünüyorsan olmaz. Çelişki olur. Çünkü el kirliyken yüz yıkanmaz. Ama dersen ki Kur'an'ın edebi anlatımı mevcuttur. O zaman sıralama devre dışı kalır. Madem ayet bize önce yüz yıkama diyor, o halde önce yüz kelimesini inceleyelim. Bu arada biz ayette Allah'a göre kirli olduğumuzdan dolayı faksulu yıkama kelimesi yine bizi mecaz anlama götürür. Şöyle ki, beyni yıkanmış deyiminde kimse görseldeki gibi beynin duş aldığını düşünmez. Manipüle olarak ikna olmuş ya da ikna edilmiş biri gelir aklımıza. Aynı beyindeki gibi yıkamayı ve yüzü de bu şekilde düşünelim. Veciyeküm, fiziki yüz anlamı verilen kelime. Mecaz anlamı bakılan yön, gidilen yer, bir şeyin yolu. Maide 6. ayetteki anlamı yüzünü doğru yola çevir, yüzünü doğru yöne çevir anlamındadır. Kitapta yüz kelimesinin geçtiği ayetlere birlikte bakalım. Ayetlerin tamamını değil, ilgili kısımlarını okuyacağım. Araf 29. De ki Rabbim bana haktan yana olmayı emretti. Her mescitte yüzlerinizi ona doğrultun ve dini yalnızca ona has kılarak dua edin. Yüzünü Allah'a yöneltmek ne demek? Fiziki olarak sağa sola yukarı aşağı bakmak mı? Bunu mu anlayacağız? Yoksa yönelimini doğru yola çekmek mi? Tabii ki yönelimin doğru yola çevirmek. Zaten takip eden cümle de dini yalnızca ona halis kıl diye açıklıyor. İsra 7. Cezalandırma zamanı gelince yüzlerinizi kapkara edecek. Buradaki yüzleri kapkara edecekten kasıt sizi kötü duruma, zor duruma düşürecek anlamındadır. Bakara 144. Senin yüzünü göğe doğru çevirip durduğunu görüyoruz. Bugün kitaba inanıp da Allah'ın gökyüzünde olduğunu düşünen yoktur diye düşünüyorum. Bu ayette yine yüzün doğru yola yönelimi mevcut. Ayet Allah Azze ve Celle seni razı olacağın bir kıbleye çevireceğiz diye devam ediyor. Buradaki kıble kelimesi de yine öğretilen dinin dediği gibi Kabe yönü değil. Kıble hedef, istikamet, stratejidir. Yine Bakara 150'de de yüzünü mescid-i harama çevir derken yönelimini Allah'a çevir vurgusu vardır. Rad 22. Ve o kimseler sabırla Rablerine yönelirler ve salatı ikame ederler. Rad 22'de Veçi Rabbim geçiyor. Bu ayetteki çeviri dikkatimi çekti. Aynı Ahzab 43'teki salata namaz diye çeviremedikleri gibi bu ayette de Allah'ın yüzü diye çeviremedikleri için Rablerine yönelirler diye doğru çevirmişler. Demek ki çeviriyi yapanlar isteyince ya da zor durumda kalınca mecaz anlam kullanabiliyor. Lokman 22. Kim muhsin olarak tüm varlığıyla Allah'a yönelirse, ayet devam ediyor. Lokman 22'de yine yüz kelimesi ilah ile kullanılınca yönelme anlamına geliyor ve öyle çevirmişler. Yunus 105. Allah birliğici olarak dine yönel. Yüzünü dine çevir eşittir dine yönel demektir. Rum 30 ve 43'te aynı yine dine yönelme olarak geçmiştir. Hac 11. Eğer bir fitne ile karşı karşıya kalırsa hemen yönünü değiştirir. Buradaki anlam eğer kendisine bir musibet dokunursa yüzünü döner. Yüzüstü dönmek, yüzünü çevirmek demek, yönünü değiştirmek anlamındadır. Fetih 29. Onların belirtileri yüzlerindeki secde izleridir. Fetih 29'da yine mecaz anlatım vardır. Öğretilen dine tabi olduğum dönemde 10 yıl boyunca namaz kıldım. Yüzümde namaz kıldığıma dair herhangi bir namaz izi falan yok. Ayrıca bu ayette hem sima hem veç yüz kelimesi yan yana geçer. Yani kullanımındaki anlatı yönelimlerinin işlerindeki simaları anlatılır. Kasas 88. Allah ile birlikte başka ilahtan istekte bulunma. Ondan başka ilah yoktur. Onun yüzü hariç, ayet devam ediyor. Kasas 88'de geçen yüz kelimesi yine fiziki yüz değil, onun zatı, onun varlığı anlamındadır. Rum 38. Bu Allah'ın yüzünü dileyenler için daha hayırlıdır. Rum 38'de Allah'ın yüzünü dileyenler derken kimse Allah'ın bir yüzü olduğunu düşünmüyordur. Buradaki yüz kelimenin manası Allah'ın rızasını, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak isteyenler anlamındadır. Ali İmran 45. Vecihan kelimesi geçer. Ali İmran 45'teki Ey Meryem diye başlayan ayette Vecihan fit dünya vel ahireti, yüz ile kastedilenden kasıt yüz akı anlamındadır. Yani seçkin, onurlu, saygın, şeref, itibar, önder, gözde anlamları mevcuttur. Konuyu derlersek bu kadar ayette yüz kelimesinin mecaz ve yan anlamlarıyla kullanımını gördük. Kitap zaten sanatsal ve edebi anlatım diline sahip olduğu için Maide 6. ayeti de bu pencereden bakmanızı tavsiye ederim. 1400 yıllık dayatıdan, mahalle baskısından ve öğretilmiş bir sürü yanlış bilgiden temiz akıla ulaşmak gerçekten kolay iş değil. Fakat salat yapmak istiyorsak salatı yapmak için Maide 6. ayeti mutlaka temiz akıl ile yaklaşmamız gerekmektedir. Bu bir tercih değil, Allah Azze ve Celle'nin emridir. Akletmek Kur'an'da hep fiil anlamında kullanılır. Çünkü Kur'an'a göre akletmiyorsan aklın yok hükmündedir.